Doğal kaplama ürünlerinden oluşan bir bayiye geldik. Gördüğünüz kaplamaların hepsi doğaldır. Üretim paleti bu kadar.
Doğal kaplama ağaçtan doğal olarak ince bir yüzey elde ederek yapılıyor ve sunta ve medefenin üstüne sıkılarak
Yani 2.50 boylarında çıkıyor. Görüyorsunuz çok çeşitli kaplamalar var. Suni kaplama değil mi?
Ver abi.
mobilyaya çevriliyor.
Suni ama çok güzel duruyor. Doğal şey var.
Ceviz kök o.
Örtüsü, örgüsü doğal ama suni.
Tabii tabii.
Boyalı yani.
Suni özel yapım, yani yine ağaçlardan,
Yani özünde yine ağaç bu.
Yine ağaç.
ağaç ince ağaç kullanarak yapılan kaplama.
Çok enteresan güzel kaplamalar var. Değişik renkler.
Ayos'un
Gerçek ağaç yani. Sonucu olarak.
Kaplama boyları 2,40, 3 metre,
Acayip olur, evet.
Bunda da var abi.
210, 2 civarlarında olan ağaçlarına göre
Çok güzel. Bunlar güneş görünce rahatsız olur ama.
Okuliptusun renkleri var bakın burada.
değişir.
Bakayım. Bu neyin renklisi?
Okuliptus.
Akoliptus ağacının. Vay, çok güzel bir hava
Burada hamı da var.
Bu renkli
vermiş ya.
Bunu da
ağaçlar
Enteresan bir şey.
göstereyim.
Doğal kaplama bu aslında ama emdirilmiş bir boya var üstünde.
özel
Tabii tabii.
emprenye boyasıyla yapılan bir sistem.
Eskiden filozoflar sende var mı değil mi?
Çok iyi. Şu da çok güzel.
Boyarlarmış bunu.
Çok orijinal.
Ağacın özüne emdirildikten sonra kaplama yapılıyor ya da
Bunlar bu boyaları emiyor ya, ölmez bunlar.
Gelin buyurun abi.
kaplamaya emdiriyorlar.
Doğal ağaca boya emdiriyorlar. Emdirdikten sonra ince ince kaplama makinesiyle çekip çıkartıyorlar bunları tek tek. Güzel tarafı bu.
Buna Valencia'da boyattık biz.
Bu çok iyiymiş.
Bu hamı orijinali bu ağacın. Onlar da boyalısı.
Çok güzel. Müthiş. Valencia.
İspanya.
Orada boyattınız öyle mi?
Tabii tabii.
Şeyde emdirme mi? Kanalla mı boyuyorlar?
Bunların büyük havuzları var abi.
Çok güzel ya. Emprenyeyi biliyor adamlar.
Evet, en
Hem ilaçlı hem şeyli.
700 metrekarelik falan havuzlar var. 700 metrekare kaplamayı birden boyuyorlar. Aynı tonda çıkıyor.
Muhteşem, muhteşem. İşi de biliyorlar. Ağaca çünkü boyayı emdirmek çok önemli.
Bir de bu oraya da özgü bir ağaç.
Tabii. Neydi bu ağacımız?
Bunu çözmüşler. Okuliptus.
Okaliptüs. Eyvallah, çok süper. Tik bu. Bunun papeli var mı?
Papel kaplama 1 milim, 2 milim, 3 milim civarlarında, bazen 4 milim olan ağaç kaplamalara deniyor.
Peki.
Bunlar 1 milimden daha az ve 1 milim olanlar. Papeller 2'den başlar, 3, 4 gider.
Bayağı altın bulan üstün kullanır.
50 santim boyu kaç?
Papel dediğimiz şey de doğal ağaçtır.
3 metre kaplama var.
Bu kaplamaya su sürmek, şurada gördüğünüz gibi biraz cila da nasıl gözükeceğini bize tarif eder.
İkiye bükersek ne olur? Şu siyah olan değil mi? Allah Allah, nasıl bir malzeme ya. Çok güzel bir kaplama. Anigra. Kendinden jant.
Çok güzel kaplamadan
Armuta benziyor ya şurada. Hep anigra. Kendinden boyalı mı veriyorlar bunu şeyden?
maketler de yapılır.
Çok iyi ya.
Maket için birebirdir yani.
Evet evet. Ne yapıyorsun? Bunun üstündeki şeyleri bezleri mi nemlendiriyorsun?
Hava almasın. Hava aldın mı zarar.
Hava aldırmıyor. Hava aldı mı kaplama bozuluyor.
Bu da dişli doğan kaplaması.
Doğal kaplama. Bu da güzelmiş. Bunlar her biri birer milimlik papeller halinde böyle, değil mi?
Kaplama aynı ağacın halkalarını takip etmesini sağlayan şekilde üretilir.
Mesela bir medefenin üstüne sıkılmış kaplama görüyoruz şu an. Hoş bulduk. Kolay gelsin.
Medefe ya da sunta üzerine sıkılan bu kaplamalarla güzel mobilyalar yapılıyor. Bizi izlemeye devam edin. İç Mimar Altan Deniz Prodüksiyon.